Çilek yazın en sevilen meyvelerinin başında geliyor. Enfes tadı ve güzel görüntüsüyle tezgahlarda yerini alan çilek sağlığımız için de çok faydalıdır. Peki ya siz çileğin başındaki kabukları atıyor musunuz? Birçoğunuzun evet dediğini duyar gibiyim. Ama artık bu son olacak. Çileğin başındaki bu yaprakların faydalarını öğrenince keyifli bir şaşkınlık yaşayacaksınız. Ve en güzeli de ne biliyor musunuz? Bununla çay yapacak ve lezzetine hayran kalacaksınız. Faydalı bilgiler için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi gelin şu çilek yaprağının faydalarına bir bakalım. Antioksidan kaynağı olan çilek yaprağı kanı temizler ve bağışıklığı güçlendirir. Tam bir bağırsak dostu olan çilek yaprağı, bağırsak iltihabı, bağırsak gazları ve kabızlığa karşı birebirdir. Çilek yaprağı metabolizmayı hızlandırır ve bu yapraklardan yapacağınız çay kilo vermenize yardımcı olur. Böbreklerin çalışmasını düzenler, kum ve taş dökmeye yardımcıdır. Ancak içerisinde bulunan potasyum ve fosfor kronik böbrek yetmezliği olan hastalara sıkıntı olabilir. Bu nedenle böbrek hastalarının doktora danışarak tüketmesi gerekir. Güçlü bir idrar söktürücü olan bu çay aynı zamanda vücutta biriken ödemin dışarı atılmasına yardımcı olur. Çilek yaprağının diğer faydalarını şöyle sıralayabiliriz. Gırtlak kanserine karşı korur. Kanserli hücreleri adeta yok eder. Kalp ve damar hastalıklarına iyi gelir. Karaciğeri korur, karaciğer hastalıklarına iyi gelir. Diğer meyvelerde bulunmayan salisilik asit sayesinde kalp hastalarına iyi gelir. Aynı zamanda kolesterolü kontrol altına alır. Sarılığı tedavi eder. Uyku sorunu çekenlere yardımcı olur. Uyumayı kolaylaştırır. Gel gelelim çok faydalı olan çilek yaprağı çayı tarifine. Aldığınız çileklerin başlarındaki yaprakları eliniz yardımıyla çıkarın. Sonrasında bunları biraz sirkeli suda bekletebilirsiniz. Sirkeli su yoksa güzelce yıkayın. Sonrasında ister kurutun, isterseniz de kurutmadan yaş halini kullanın. Bir cezveye iki su bardağı su koyun ve içine dört beş tane çilek yaprağı ekleyin. Kısık ateşte beş dakika kaynatın. Sonrasında süzün ve içerisine bir çay kaşığı hakiki bal atıp servise hazır hale getirin. İşte son derece sağlıklı çilek yaprağı çayınız içmeye hazır. Afiyetle için şifa bulun. Ayrıca bu çilek yaprağı çayıyla yapılan gargara ağız yaralarına iyi gelecektir. Videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Sağlıklı günler.